Türkiye'nin en uzun sahillerinden bir tanesindeyiz. Efes Selçuk Pamucak Sahili. Göreve geldiğimizden beri yaptığımız yegane şey Efes Selçuk Pamucak Sahili'ni şöhretine şöhret katmaktı. Geçen sene itibariyle başlayan Gezgin Fest ve çeşitli festivallerimizle tanınırlığını ve bilinirliğini de arttırmayı çalıştık. Burada çok kıymetli endemik bitkilerimiz olan kum zambakları var. Biz bunlara kumsalların beyaz prensesleri diyoruz. Gerçekten çok nadir görülen bir endemik bitki ve Efes Selçuk florası için de çok önem arz ediyor. O yüzden herhangi bir şekilde bir organizasyondan zarar görmemeleri için onları çitleyelim ve koruyalım ve aynı zamanda da ne kadar önemli bitkiler olduğunu da anlatabilelim istedik. Uzun yıllardan beri devam eden bir kanal projesi var mesela. Tahmin ediyorum ki iki bin on dört yıllarında otuz beş proje adı altında açıklanan projelerden bir tanesiydi. Ve iki bin on dört yılından beri biz hala kanal projesinin bitmesini bekliyoruz. Ancak dönem dönem gelinip burada çeşitli kazılar yapılıp daha sonra da giderek ne yazık ki, ne yazık ki gerçek yetkililerin, yani kıyılardan sorumlu olanlar, bu devletin, e, sularından sorumlu olanlar, e, ne yazık ki bizim sadece şu kumsalların prensesine yaptığımız özeni ne yazık ki bu sahile göstermiyorlar. Umut ediyoruz ki bu sahilin kıymetini anlarlar ve kanal projesi diye başlanılan, her seçim döneminde tekrar çıkan, gündeme gelen, bir türlü bitmek bilmeyen, ödeneklerinin yeterli olmamasından kasıtla devamlı olarak deşilip deşilip bırakılan, küçük balıkçıların da bir şekilde engel olan bu projeyi sonlandırabilirler bir an önce. Bizim esas görüşümüz şu ki bu kanal projesinin Efes'e kadar gideceği söyleniyor. Ancak bilimsel raporlar bunun Efes'e kadar gitmesini çok da mümkün görmüyor. Bu nedenle de sadece köprüye kadar olan kısımla ilgili bir düzenleme yapıldığıyla ilgili bir bilgimiz var. Ve daha öncesinde de defalarca burası ile ilgili yapılmış olan bütün her şeyde her ne kadar Efes Selçuk Belediyesi'nin yetkisi yoksa, her ne kadar proje Efes Selçuk Belediyesi'nin projesi olmasa da tüm bilgilendirmeleri, tüm projeleri ortaklaşa olarak yapılması önermemize karşılık genel itibariyle Efes Selçuk Belediyesi es geçirmiş durumda. Ancak en son yapılmış olan işlemler içerisinde de bizzat kendimiz e, oranın müteahhitine dikkatli olunması gerektiğini ve aynı zamanda denize açılan yerin ağzının hiçbir şekilde kapatılmaması gerektiği, yoksa balıkçıların çıkamayacağı defalarca ifade edilmişti. Sanıyorum ki çok önemsememiş olacaklar. Sonunda ağzı kapanır hale geldi ve balıkçıların teknelerine çıkması engellendi. Ancak daha sonrasında orada o işlemleri yapan kişiler sanki kendileri o işi yapmamışlar ve sorunu kendileri yaratmamışlar gibi sanki çözümü de şapkadan çıkardıkları <laughs> tavşan gibi Kendileri bulmuş gibi davrandılar. Ancak tek başlarına yapmış oldukları işlemlerin sonucunda ortaya çıkan olumsuzlukları da kendi kendilerine olumluya çevirip de çözüm üreten bir noktaya gelmelerini de hayretle izliyoruz. Tahmin ediyoruz ki bir süre sonra bu sular durulacak ve hep beraber birlikte iş yapmak nedir diye adım atılacak. Efes Selçuk Belediyesi burada bir yere gitmiyor. O yüzden yetkilileri birlikte hareket etmeye ve doğruyu bulmak için çaba sarf etmeye davet ediyorum.